Hiç kusura bakma Nihale, seni de biraz yordum ama.
Yordun mu?
Ha. Ya son zamanlarda işler biraz kesat. Benim canım aslında ona sıkkın.
Ay işler kesat diye mi dövdün yani Kubat?
E ne yapacaktım ya maalesef.
Hani kaşımın üzerinde göz, gözümün üzerinde kaş vardı. Uyuz olmuştun, onun için dövmüştün Kubat.
Bahaneydi o yavrum, farkında değil miydin yoksa? Onu bahane ettim ya.
Kubat, sen tehlikeli bir manyak haline geldin biliyorsun değil mi?
Aşk olsun ya. İşler bozuk diyorum sana. Acık halden anla ne olur ya. Vallahi işler çok kötü diye ben böyle davranıyorum.
Ay halden anlayacak hal mi bıraktın Kubat yani deve seni. Ay Allah'ım Allah'ım. Nasıl bir organizmayla evlenmişim ben? Hala anlamıyorum yani.
Ama sen çok güzel bir organizasyonsun da sanki. Hayret bir şey. Ya kızım işler kötü diyorum, canım sıkkın diyor. Acık idare et, ne var ya?
Ay tamam da işler kesatsa benim ne suçum var yani? Manyak ruh hastası, psikopat kılıklı sosyopat seni.
Ya kızım Allah aşkına ne fark eder ki? Ne fark etti şimdi?
Hiçbir şey fark etmedi ama bir an düşündüm yani. Olumlu düşünmeye çalışıyorum tabii.
Lan ne ne fark eder ya? Ne ne fark eder? Demeyecek dövmesem şimdi çoktan dalmıştım ya sana.
Ne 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 fark eder, ne fark eder yani? Demincek sen bana dalmasaydın ben de böyle cırlamayacaktım yani.
Ya ona kaldıysa demincek dayak yediğin için zaten şimdi dayak yemiyorsun ya. Şapşal karım benim. Olaylara hiç böyle bu güzel açıdan bakmıyorsun. Hep bardağın boş tarafına bakıyorsun. Acık dolu tarafına bak. Acık bakış açını değiştir.
Ha, bir an bak bakış açım değişti Kubat. Bir an ama geldi gitti öyle. Flashback gibi yani.
Ya bak hiçbir şeyden anlamıyorum. Bir, bir tane bu Polonyalı bir kız var. Sen ne onun adı? Pollyanna. Acık Pollyanna ol. Polyanacılık oyna biraz. O yıllarca oynadı. Çok hayrını gördü. Mutlu mesut bir hayat sürdü. Sen de öyle olabilirsin ya.
Ha, evet vallahi tebrik ediyorum. Çok içimi rahatlattın. Hadi.
Ha iyi, benim de içim rahatladı. Bak güzel güzel yatıyorum, uyuyorum hadi.
Hadi hadi iyi geceler. Allah senin cezanı verecek biliyorsun değil mi?
Oh be, vallahi ekmek olsa yoğurduna banardım biliyor musun?
<laughs> Ay yoğurt değil bu aslan. Çok bandırıp yedin, zehirlenme sakın.
Ya atın ölümü arpadan olsun Mehmetciğim, ne fark eder ya? Yalnız ağzım dilim kurudu, alçı mı lan bu, nedir yani?
Hadi ışığı kapa.
Ya bada badu diyorum, başka bir şey demiyorum biliyorsun. Bak ağzından çıktı, sus burada sakın kıpraşma geliyorum. <laughs> Bak.
Baba, babacığım.
Ne var lan babacığım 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 ne var?
Dışarıda bir herif yere Ayben'in ismini yazıyor.
Efendim?
Ay, vallahi Allah bu çocuğa akıl fikir versin. Tam bir zonta çıktı.
Vallahi erkek olsaydın sen de zonta olurdun, merak etme.
Ne yapıyorsun lan sen burada?
İlan aşk ediyorum babacığım.
Ne babası oğlum? Kimsin lan sen?
Furkan ben. Hani vakti zamanında kızınız Ayben'i istemeye gelmiştim de beni öldürmeye çalışmıştınız.
Hatırladım. Tamam. Kulaklardan kulaklardan.
Çık şeytan! Babaymış bir de hayvan herif!
Tamam babacığım, hallediyorum ben. Gittim.
Hemen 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 sen bu işi çok fazla karışma hadi. İçeri. İçeri.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.